Bir daha A W P çekeyim. <laughs> Çok komik lan. Bayağı bir komik baba. Ben bununla çok eğlenirim bu arada. Sevdim ben bu büyük modeli. Dark yok.
What the fucking shitty fuck am I watching, bro?
Okay, bro.
What is this Nerf gun, bro?
Did you dislocate your shoulder?
Long. You heard him blow, you blow. No, nice try, nice try.
Thank you, thank you.
What is... Uh, send me code for this perspective of yours, bro. What the shit?
Onu anlamadım kanka ben.
Should I, should I even try? Yo!
Son dört elde kilim sıfır. dört elde bak.
Amına koyayım, tabancayla çok kötü ya. Tabanca roundlarını es geçebilir miyiz? Heh, neyse Beretta ile okey gibi. F K.
Why you snitch, bro?
Bro, fast.
Oh my god.
Fast fast bro. Ne?
It doesn't matter.
Why you snitch? I've been here the entire time.
First is... Yes, why you snitch, bro?
What the fuck, man? What the fuck, man?
Why you...
He's gonna win that guy.
Ya kardeşim bıçak yeme o zaman.
Couldn't my fucking... My P C was in the way. What the fuck
Bıçak yeme
That was close, bro.
were you guys doing?
o zaman.
That was close.
Bıçak yeme o zaman amına koyayım.
Like, I, I was here, bro. I was here the entire time. You little stupid bitch.
Ne diyor ki?
Ne bileyim amına koyayım. Niye söylüyorsun yerimi diyor.
I was here, man. I was here. I saw you right that.
İngilizcem yetmiyor. Ben sana iki kill için şans verdim diyecektim. İngilizce yetmiyor kanka ona. Shotgun.
Ya abi ben kill alamıyorum beş eldir ya. Sikeceğim bak.
<laughs> Kanka. Bunu görmen lazım ya. Bir baksana, bir bak, bir bak, bir bak, bir bak.
Yok abi armor alamıyoruz ki ya. <laughs>
Boost me, boost me, boost me.
Adam vur. Adamsan.
Bro, bro, boost me. Okey.
Just one minute, guys.
Adam vursana.
Ha?
Adam vursana bize onu.
Yok, yok.
He was coming from low.
Öldü am.
No.
Onu sikeyim. Az yalana bak amına koyayım ya.
Damn, bro.
<laughs> Bombaya bak amına koyayım.
Vurdum.
Ben görmedim lan orada.
Vurdum kanka. Kaç vurmuşum? doksan vurmuşum. Hayır ya. P doksan nasıl? Cire. Senden önce ölmezsem bunu görmen lazım. Senin için üç el bile P doksan oynarım. Bunu görmen için.
Oyna kanka.
I'm rushing. And that was...
Guys, maybe behind you.
Gelin ya short'tan oynayalım amına koyayım.
All B, I think.
One low H P. Nice. Benim hatam. Tamamen benim hatam.
Olsun olsun, sıkıntı yok.
Kanka çok komik amına koyayım.
Şey yapayım mı? Şey yapayım mı? Şşş. Şey yapayım mı? O e, Valorant'taki şey adı neydi? Minik robotun adı.
Gekko.
Gekko'nun var ya, izle ben şimdi dur onu yapacağım. <laughs>
Kanka bunda olmaz ki.
Niye?
Kanka o belden hareket ediyor o çar direkt. Bir de A W P.
I'm not scared of you. I'm scared of him.
Okay.
Öl yaşıyor mu?
<laughs> İzliyorum şu an kanka. Bu ne amına koyayım ya.
It's like you're holding it over your, like, your eyes and
No wonder you can't hit, bro. You're holding it wrong. You're holding it wrong.
Wait wait wait.
gangster.
<laughs> You look like you're robbing a liquor store, bro. <laughs>
Put the money in the bag.
Gördü beni.
Sorry.
Az bileğe bak amına koyayım. <laughs>
Mind control bro. <laughs> Her seferinde daha da eğlenceli oluyor.
Adam havada vurdu ama.
Nice try.
<laughs>
Her seferinde. Adam bu arada doksan sekiz vurmuşum kanka. Buna değil diğerine. Yok kanka silahtan gözükmüyor ya. Ben şu view modeli düzelteyim ya.
Oyun bitti amına koyayım.
Neydi ki acaba amına koyayım orijinalleri?
Damn, boy.
Şu... Kanka. Ben bayağı iyi oynadım bu view modelle bu arada.